Bu e, gecemize katılan başta ilçemiz kaymakamına, belediye başkanına, başkan yardımcılarına çok çok teşekkür ediyorum. Yine burada bulunan arkadaşları tanıştırmak istiyorum. Otogalericiler Dernek Başkanı Necati İshak Beyefendi. Derneği, pardon, Akçaabat Muhtarlar Derneği Başkanı İsmail Alış Bey, hoş geldiniz. Esnaf Odası Başkanı Sayın İsmail Bulut Beyefendi, hoş geldiniz. Yine Esnaf Odaları Başkanı Sayın Yaşar Sivrikaya, hoş geldiniz. Kızılay Başkanı Sayın Osman Tok Beyefendi, hoş geldiniz. Bağımsız Türkiye Partisi Başkan Yardımcısı Musa Aydın Beyefendi, hoş geldiniz. Folklor Derneği Başkanı Sayın Ahmet Çilingiroğlu, hoş geldiniz. Akçaabat Gazeteciler Başkanı Sayın Osman Başocak, hoş geldiniz. Şoförler Odası Başkanı Sayın Ali Şentürk, hoş geldiniz. Türkiye Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Eyüp Gedikli, hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Musa Hacıoğlu Beyefendi, hoş geldiniz. Belediye Başkan Yardımcımız Cevat Bey şeref verdi. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Veteriner Hekimler Odası Başkanı Sebahattin Yazıcı Beyefendi, hoş geldiniz. Ziraat Odası Başkanı Mustafa Hikmet Eyüboğlu Beyefendi, hoş geldiniz. AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Sabri Kahraman Beyefendi, hoş geldiniz. Minibüsler Ko- Kooperatifleri Başkanı Sayın Abdullah Sevim Beyefendi, hoş geldiniz. Saadet Partisi İlçe Başkanı Sayın İsmail Şener Beyefendi, hoş geldiniz. Emniyet Derneği Başkanı Sayın Sadık Atmaca Beyefendi, hoş geldiniz. Olsun diye ben söylemek istiyorum. Yüksek Okul Öğrenci Derneği Başkanı, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı, Ülkü Ocakları Derneği Başkanı, Orta Mahalle Derneği Başkanı, Söğütlü Derneği Başkanı, Sebat Spor Kulübü ve Tütün Spor Kulübü'nü de davet etmiştik ama aramızda yoklar. Şimdilik afiyet olsun. Yemekten sonra konuşmalara başlarız. Tekrar hoş geldiniz. Basınımız da çok çok ilgi gösterdi. Onlara da sizler adına, sivil toplum örgütlerine de çok çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Bu toplantı partiler üstü toplantıdır. Hepiniz beni anlayışla karşılayın, bağışlayın. Şu anda siyasetçi değilim. Ama her partiye aynı mesafedeyim. Tabii ki iktidar partisi, değerli belediye başkanım iktidar partisinin mensubudur. Dolayısıyla Akçaabat'la ilgili konularda şef pozisyonundadır. Mihmandar odur. Akçaabat'ın meselelerini efendim Yoğun bir şekilde göğüsleyen, Akçaabat'ın meselelerini halleden sevgili bir kardeşimizdir. Dolayısıyla onun bu toplantıdaki yeri de çok büyüktür. Çok değerli, geçen e, biraz konuşamadım diye içimde bu ukdedir. Samimiyetimle söylüyorum. Ben Akçaabat'a gelen kaymakamlar içerisinde belki de en yakın sıcaklık duyduğum bir kaymakam beyimiz var. Münasebetimiz bu sıcaklık derecesinde fazla değil. İşte böyle toplantılarda zaman zaman oluyoruz. Ee, biraz bizim de hatamız. Daha girift şekilde birbirimize yakınlaşmamız lazım. O, o ona henüz yakalamış değiliz ama şu tabii Akçaabat'la ilgili konularda ihtiyaç duyulduğu zaman hep yanındayız. Sayın Belediye Başkanım da hep yanındayız. Ve yüreğimizle yardımcı olmaya hep hazırız. Hepinizden istirham ettiğim şey şudur. Bu toplantıların özü Akçaabat'ın meselelerini konuşmaktır. Akçaabat'ın meselelerine sahiplik etmektir. Üzülerek ifade edeyim. Baş, başka ilçelerde siyaset yaptığım zamanlar, yani milletvekili olduğum zamanlar yaşamışımdır. A Partisi'nin aşırı sağdaki bir partinin milletvekili adayı kazanacak yerdedir. Aşırı soldaki bir partinin milletvekili adayı kazansın diye bütün efendim seçmenleriyle ona aşırı sağdakilerin güç verdiğini yaşamış bir insanım. Yani Akçaabat şu, her zaman söylerim, birebir fevkalade iyisiniz. Ama toplu harekette Akçaabat zayıftır. Bu zayıflığı yıkmamız lazım. Sırf bunun için bir araya gelelim. Sırf bunun için aramızdaki dayanışmayı kuvvetlendirelim. Hatalar olabilir. Hatta bu yürüyüşümüzde partiler üstüyüz diyoruz ama olabilir ki hata da yapabiliriz. Yani bir partili ilçe başkanı kardeşimin veya bir partilinin beğenmediği bir söz söyleyebilirim. Sakın ola ki bunlardan bir mana çıkarıp da şu topluluğa başka türlü bakmayalım. Bu topluluk partiler üstü bir topluluktur. Akçaabat'ın meselelerine sağ olsunlar hem Kaymakam Bey hem belediye başkanımız. Ben geçenki toplantıya gelemedim. Bir özürüm vardı. Mehmet Salih Bey geldi. Yani Akçaabat'ın meselelerine sahiplik edelim. Bakınız e, sağ olsun Kaymakam Bey de Şefik Bey de Akçaabat'ta ikinci üniversitenin açılmasında çok büyük dahil, dahilleri olmuştur. Bakanımızın da, milletvekilimizin de, hatta Akçaabatlı bir tane milletvekili var. Değerini de bilelim. O kardeşimiz bu konularda seferber olmaya hazır. Biz birkaç gün evvel heyet olarak Bakan Bey'i ziyarete gittik. Dedik ki hiç olmasa bu üniversiteyi Akçaabat'a verdikleri için, büyük dahli olduk, olduğu için bakanımızın da bir teşekkür için gidelim ona dedik. Hatta bir hediyeyle de falan gittik. Gitti ki Akçaabatlı olan milletvekili kardeşimiz orada. Tabii ben çok üzüldüm. Keşke ona da deseydik ki beraber yapalım bu işi, ama onun Trabzon'da olduğunu haberimiz yoktu. Tabii bu bizi haklı kılan bir şey değil. Onu da haberdar edip beraber Bakan Bey'e gitmemiz daha uygun bir şeydi, olaydı. Bunu yapamadık. Ee, belki biraz burulmuştur bize, haklıdır. Yani bu toplantı, ben bu toplantıya davet ettim onu. Bulunamayacağını söyledi, Ankara'da olacağını söyledi. Hakikaten ortak kanaat, birlik bütünlük içinde olursak Akçaabat'a çok şey kazandırır. Her dönemde oy gücü Akçaabat'ta, en büyük ilçe, siyaset gücü Akçaabat'ta, ama üzülerek ifade edeyim ki başka ilçeler bundan daha çok faydalanıyor. Biz birliğimiz, şuradaki birliğin gücü, şuradaki birliğin, dayanışmanın güçlü, güçlülüğü bizi her konuda başarılı kılar. Size bunu söyleyeyim. Biz bu yaşa geldik. Biraz evvel sevgili Atmaca dedi ki iki bin yirmi mi? yirmi yedi ben anladım onu. Şeyler, e, efendim, ehliyetler o zamana kadar uzanıyor dedi. Dedim ya iki bin yirmi yedide seksen küsur yaşında olacağım. Ne yapayım ondan sonraki ehliyet? <laughs> iki bin yirmi yedi anladım ama iki bin yirmiymiş. iki bin yirmiyi belki buluruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Hiçbir beklenti içinde değilim. Kalbimle söylüyorum. Akçaabat'a hizmetten başka hiçbir beklentim yok. Hiçbir düşüncem yok. Hep söylüyorum, yüreğimdeki Akçaabat sevgisi bana, bana göre o kadar büyük ki kimse de yok. Kendi başıma bazen geliyorum, vuruyorum yukarılara doğru, çıkıyorum. İşte orta mahalleyi sağ olsun Sayın Belediye Başkanım çok güzel şeyler yaptı orada. Gurur duyacağım şeyler yaptı. Vuruyorum oradan yukarıya, gidiyorum başka bir mahallenin tepesine, haz duyuyorum. Akçaabat'ı seyretmek bile büyük haz veriyor bana.
Bu yaştan sonra hizmetten başka bir düşünce içinde değiliz. Ve hepinizin, başta belediye başkanımız Kaymakam Bey, vakıf olarak hepinizin de emrindeyiz. Bize ihtiyaç duyduğunuz her zaman kapımız ardına kadar size açıktır. Başımızda hepinizin yeri var. Bunu biliniz. Bu duygularla bu toplantıyı düşünen, düzenleyen ve bu toplantıya katılan sivil toplum örgütü temsilcilerinin hepinize tekrar yürekle saygılar sunuyorum. Mutluluklar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Başkan, Kaymakam Bey'in düşüncelerini alalım belediye başkanımızdan. Ondan sonra biz kendi şeyimizi.
Vekilimiz, belediye başkanımız, tek tek sayamayacağım kadar burada çok olan ilçemizin güzide sivil toplum başkanları, temsilcileri. Öncelikle ben hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Tabii geçen yaklaşık bir ay önceki toplantımızda karar almıştık. Bu hafta özel bir gündemle bu ayki toplantımızda turizmle ilgili toplanalım dedik. Ve bununla ilgili de umarım ki herkes hazırlıklı olarak gelmiştir. Şimdi tabii turizm şu anda en popüler konulardan biri, Trabzon'da en çok konuşulan konulardan biri. Yine geçen hafta sonu Çaykara'da Sayın Bakanımızın katılımıyla Süleyman Soylu'nun e, yine Trabzon'daki turizmin genel değerlendirilmesi toplantısı yapıldı. Orada tabii valiliğin genel bir yaklaşımı vardı. Ben kısaca önce ondan başlamak istiyorum. Tabii turizm değerlendirilmesinde e, birinci olarak e, orada sayılan e, altyapı çalışmaları neler yapılabilir? Trabzon ilinde ve tabii ki Akçaabat ilçemizde. İkinci olarak turizmle ilgili insan unsuru, insanların yetiştirilmesi, eğitil, eğitilmesi, bunlarla ilgili olan yapılabilecek çalışmalar ve tabii bunu yine Akçaabat özelinde düşünmemiz gerekir. Ve son olarak da turizmle ilgili işbirliği ve koordinasyonun sağlanması. Bugün burada yaptığımız gibi bunu da Akçaabat özelinde düşünmek gerekir. Belki bu metodolojiyle toplantıyı yürütmek genel olarak e, ne gibi yatırımlar yapabiliriz? İnsanların yetiştirilmesinde ne gibi eğitimsel faaliyetlerde bulunabiliriz ve ne gibi kurumlar arasında işbirliğini artırabiliriz? Bunları konuşmak gerekebilir. Ama tabii e, Akçaabat'a baktığımızda bölgede, Trabzon'da e, Akçaabat benim nazarımda marka değeri en çok olan aslında bir marka şehir, marka kent hüviyetinde bir yer. Birçok şehir var ki şu anda e, sosyal medyada ya da birçok çalışmalarla, projelerle marka değerini ön plana çıkartmaya çalışıyor. Akçaabat'ın zaten kendiliğinden oluşmuş e, süreç içerisinde marka değerleri var. Biz buna başta Akçaabat e, köftesini, restoranlarını sayabiliriz. Akçaabat folkloru, horonu başlı başına bir değerdir.
Baktığımızda Orta Mahalle başlı başına bir değerdir. Akçaabat'ın yaylaları aynı şekilde başlı başına bir değerdir. Aynı şekilde plajlarımız, denizimiz e, başlı başına bir değerdir. Yani rahat bir şekilde şöyle beş tane ya da Akçaabat'ın tereyağı, öyle mi Sebahattin Bey? Bir değerdir. Yani bunlar bir kısmı bölgesel manada markalardır, tanınan, bilinen, e, bir kısmı da ulusal manada e, dünya çapında markadır, değerdir. Yani bu nazardan baktığımızda Akçaabat e, turizmin olması gereken en doğal yerlerden biridir. Bunu böyle görmek zorundayız. Zaten bunu da yaşıyoruz. Ve şunu da biliyoruz ki Trabzon'a e, şu anda yaklaşık olarak üç milyon civarında yerli ve yabancı turist gelmekte. Ve bunların da doğal olarak geçiş noktası Akçaabat. Yani buraya gelen turistlerin çoğu bir şekilde, özellikle karayollarından gelenlerin e, inanıyorum ki yüzde doksanı bir şekilde Akçaabat'ta mola vermekte. Ya şehir içerisinde ya da bu güzel restoranlarda e, bizim lezzetlerimizden, yöresel e, lezzetlerimizden e, faydalanmaktalar. Tabii bugün burada siz değerli sivil toplum kuruluşlarının önerileriyle birlikte biz e, bu turizm potansiyelini yeterince değerlendirebiliyor muyuz? Bunlar ortaya çıkacak. Ama ben e, yaklaşık e, bir yıldan beri görev yaptığım sürede şunu belirtebilirim turizmle ilgili. Belediyemizle, başkanımızla yakın işbirliği çerçevesinde geldiğimizde işte Mersin plajı vardı, orada bir sorun vardı. Çadırlar vardı. Akçaabat'a yakışmayan, insanların kullanımını engelleyen. Onları hep beraber bir çalışmayla kaldırdık. Bu herhalde bölgede de bir örnek oldu. Ee, benim e, ben bu konuda tekrar belediye başkanına teşekkür ediyorum. Gerçekten de e, bu konuda yerel yönetimler bölgede, özellikle yaylalarda aynı şekilde gerekli hassasiyeti göstermiyorlar. Sonuçta vatandaş bu konuda çok tepki göstermekte. Bunu yapmak da kolay bir iş değil, zor bir iş yani. Meşakkatli bir iş. Vatandaşı karşınıza almak zorundasınız. Buna rağmen onlar kaldırıldı. Aynı şekilde Orta Mahalle'de malumunuz orada bir e, tarihi kilise var, restorasyon yapılmak zorunda. Evler vardı. Onları, dört tane ev vardı. Onların yıkımını yaptık. Hatta birisi de bizim kendi kaymakamlığımızdaki vakfın e, müdürünün e, annesinin eviydi. Bunlar kolay bir işler değil arkadaşlar. Sonuçta vatandaşla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Bir bazen sıkıntı yaşıyorsunuz vesaire. Ve yıl, yıllarca birik, biriken sorunlar gibi de görmek lazım. Bunun gibi bunlar doğrudan turizmle ilgili yatırımlar. Ee, yine aynı şekilde yaylalarımızda şu anda sorunlar var. Ee, bazı yerlerde yıkımlar yapıyoruz. Amacımız şu anda şu, e, yaylalardaki yapılaşmanın en azından durdurulması. Yeni bir çözüme, hukuki zemine kavuşturulana kadar yenilerinin yapılmaması. Eldeki değerlerimizin de yitirilmemesi. Bununla da vatandaşla mücadele etmek zorundayız. Vatandaşa rağmen bir şeyler yapmak zorundayız. Bu konuda da irade gerekiyor. Belki burada bu toplumda bulunan herkesin e, bu iradeye destek olması gerekiyor ki e,
Bir güçlü olarak
Evet. Biz e, yaptığımız yaptırımlarda, aldığımız kararlarda çok e, özellikle bu belediyemiz için e, de e, bir ihtiyaç bence. Çok daha sağlıklı bir şekilde, e, hızlı bir şekilde görevimizi yerine getirebilelim. Ben e, çok da fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Herkesin burada sayı olarak fazlayız. Herkesin değerli görüşleri var. Ama e, genel olarak toparlayıcı olarak baktığımda e, buradaki katılımcı arkadaşlarımız e, kendi görüşlerini gerek altyapı olarak, fiziki altyapı, gerek insan kaynaklarının yetiştirilmesi olarak, gerek de kurumlar arasında işbirliğinin sağlanması anlamında fikirleri varsa onları e, alalım. Son sözü de Şefik Bey'e verelim, başkanımıza verelim. Kendisi e, bu konularda buradaki en tecrübeli kişilerden biri. E, genel bir değerlendirme yapmış olalım. Tabii bu toplantının mahiyeti önemli. E, sonuçta bu buradan bir sonuç da çıkmayabilir. Ama çıkan sonuç olur. Biz e, çok medeni bir şekilde birlik ve beraberlik içerisinde Akçaabat'la ilgili fikirlerimizi hep beraber ortaya koymuş oluruz. Ve bunlar böyle böyle başlangıçlar oluşuyor. İşte biraz önce Sayın e, Vekilimiz ifade etti. İkinci bir üniversite, Akçaabat'ta kurulması düşünülen bir üniversite belki bir hayaldi bundan beş sene önce. Kimse inanmıyordu. Ama şu anda bakıyoruz ki bu gerçek olmak üzere. Yani bunun bir başlangıcı var, söylenmesi var, kamuoyunda oluşturulması var ve bunun sonunda gerçekleştirilmesi var. Yani bu tarz platformlar, bu tarz ortamlar kamuoyu oluşturulması için en doğru yerler. Çünkü buradan çıkacak ortak akıl, ortak karar herkesin kabullenebileceği ve üzerinde her ortamda, her e, bulunduğu farklı odasında, partisinde e, temsil ettiği grup ortamında kabul ettirebileceği fikir olacaktır. O manada ben bu toplantıların devam etmesini hem faydalı görüyorum, hem de buradan, buradan çıkacak olan kararların Akçaabat'ın geleceği için son derece faydalı olacağı kanaatindeyim. Tekrar herkese ben saygılarımı sunuyorum. Ee, ev sahipliği için de Sayın Vakıf Başkanımız, Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz.